Ya.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Buradaki makus talihimiz hala devam ediyor.
Şimdi buradan bir zıpladık mı
Yer ve sol mu sağ?
Yer beğen.
Bence sollu kayabiliriz. Şuralar falan.
öyle olacak ama burada açığa yakalanacağız sonra.
Ama şu arkadaki şeylerden gidersek petrol kuyularından bir sorun olmaz gibi.
Aa, şurada Most var.
Çok uzak ya. Nasıl yapalım?
Ya yakınız aslında da alana. Şuralara falan gitsek olur ya.
Eleman loot yapıyor. Araba gidiyor oraya galiba.
Loadout geliyor.
Gaz yürüyor.
Evet, atlayalım. Haydi.
Ne tarafa?
En yakın loadout'a atlayalım abi direkt de.
İşaretle mi?
Sol. Orta mı sol mu?
Ha, karar verin. Yani siz bilirsiniz.
Sol sol.
Tamam.
Daha iyi ya. Giden var ona, giden var.
Aha.
Evin üstüne inip vuralım.
Şurada. Şuradalar.
Got gas moving in. The gas is starting to split. Stay sharp down there.
Arkadan dolanır mıyız ya?
Ama alacaklar loadout'u amına koyayım.
Contract failed.
Dur bakayım.
Time's expired. Advise you head to the safe zone now.
Aldı.
You have a lot of ground to cover.
Aldılar. Sağdakini de aldılar amına koyayım. Sağda da varmış.
Aa, bayağı uzak o ya. Aynen.
Adamı gördüm şurada.
Binada adam var solumuzda.
Aslında para da.
Hangi binada?
Geldim. Nerede?
Öldü öldü. Tekmiş herhalde. Satchel var.
Mark the target.
Da yok mu ya?
Gelin, bunda bayağı şey var.
Yapılı silah var mı?
Silahlarına bakmadım da backpack dolu.
Var abi, var gel.
Ne var?
Şurada adam var.
Var onda.
Abi geliyorum. Ama Musti'nin yakınında kalacağım ben. 2-2 olalım bari.
Can geliyorum, geliyorum, ben de geliyorum.
Adam kaldırdılar bu marketten.
Haydi.
Markete mi gidiyoruz? Oraya mı gidiyoruz, markete mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Karar
Loadout atabiliyoruz mu biz kendimize?
atarız. Paramız var. Kullanalım mı şu marketi?
Ya burada var yanımızda işte market.
Yanımızda market var.
Hayır.
Abi o diğer marketten adam kaldırdılar ha uzaktakinden.
Heh. Al para atayım ben. Şey.
Loadout var mı direkt öyle alma?
Al.
Loadout, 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 loadout.
Adam adam adam.
Abi loadout alma yok direkt.
Tamam al. Biri düştü. Ben çekiyor. Biri koşabilir mi? Ha.
İki bitti burada.
Tamam.
Şu eve girdi.
Nako'da. Arkamda var, arkamdaki binada varmış abi. Aa, çıldıracağım.
Üst katta.
Aa burada abi.
Nerede?
Your squad mate is in the gulag now.
Şurada şurada.
If they survive, they redeploy.
Şunun arkasından gördüm.
Durdu.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Kaçtı şurada. Koş.
Ne?
Tam tam ya sol ya sağ. Ay amına koyayım ya. Tamam.
Vurdum usta bunu. Heh.
Bunu vurdum da. Elemanlar.
O Mehmet abi beni yalnız bırakmamışsın.
Anca beraber kanca beraber.
Tamam. Bunlar temiz.
Biri nak abi öldü.
No one left Stand by for
Çok güzel. Geliyoruz kulaktan ya.
Gelin binaya.
Ben lootuma inmem lazım abi. Neredeydi o? Öldüğüm yeri. Ha, tamam anladım.
Tamam ben tamam.
Buldum yani buradaydı.
Ben nerede ölmüştüm ki?
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
Benim silahların içinden mi geçtiniz? Ne yaptınız?
Vallahi hiç oraya vuramadık bile hacı.
Ben nerede ölmüştüm? Şurada öldüm.
Abi sen şurada öldün. Şu evin içinde.
Yok, burada öldüm ben. Abi çantayı komple alamıyor muyum ben?
Oh my god, to my right.
Ha, adam var.
As I was on there. Good cover, thank you.
Adam düşmedi amına koyayım ya.
UAV going up, UAV going up.
Onak.
Kişi mi hala?
İki kişi görmüştüm en az.
Strike.
I've broken that one in there.
Abi yerden silah alamıyorum.
Biri daha nak.
Böyle bir
Abi
Bu nasıl bir precision ya?
şey var mı?
Ben direkt düştüm ya.
Çantadan çekiyorsun abi direkt.
Üstündeymiş ya adam. İki kişiler. Üç kişiler.
Abi adam stunlı olduğu halde beni vuruyor.
One more towards the shop.
E hiçbir boka yaramamış stun. Hiçbir boka.
In like this sort of direction.
Abi yerde.
Reg, now's not the time, bud.
Abi çıldıracağım şimdi ha.
Do you need plates, Mark?
Yerde satchel var. Silah var, alamıyorum.
Abi buglanmış bu. Çantaya tıkla.
Oh shit.
Çantada yok ya. Çanta al.
I think there's some on this shop here.
Çantadan üstüne çekeceksin abi de.
I have plates.
Nasıl çantadan üstüme çekeceğim?
I'm asking, do you
Yok ki çantada
Silah
need plates?
bir şey.
gözükmüyor mu hiç?
No, I...
Ha.
Yes, please. Yeah, I do. I thought I had some in my thing. Right, can you go for your last toilet?
Yeah, there's about fucking four dead bodies here. Like plates, satchels, ammo, everything.
Blood. Broke him.
Binaya girseydin keşke. Neyse.
Armor bas var.
Oh shit, gas.
Ya, solun.
Yat yat yat. Neyse.
Solunda.
Abi gaz geldi.
Solundan geliyor.
O reload zehir olmaz sana bak.
Is it quicker swimming or running?
Altın maskesi var ya. Vur şunu arkadan.
I don't know.
Vur.
Vur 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 vur.
Dalmadan.
Abi.
Niye daldı bu ya?
Vuracağım usta, bekle.
Öbür ya sen şimdi kucaklayacaklar şimdi <laughs> bak.
About the same, to be fair.
Komando gibi izliyorsun ha abi.
Karşıya geçti adam.
Holy fuck, huh? Whee!
Dal abi yoksa fark edecekler.
Abi.
Dal.
If we can get a shop or sensibly on the way, we can get Mark back.
Hop. Hay amına koyayım.
Dal dal dibe git usta.
Düşmedi mi o?
En dipten.
Silah varsa yandın.
Düştü düştü o.
Öldü tamam.
Precision'ın var. Açıksın abi.
Değişmiyor, değişmiyor.
Ya usta yat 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 da öyle değiştir var.
Açıksın abi.
Bak iki karşında kaç kişi var.
No, don't wrap me, geezer.
Precision'ı onların önüne atsana abi. Panik atak geçirsinler.
Come on now.
Lan ne güzel silahmış lan.
One shot, one shot, one shot.
Aynen şey bu.
I'm not one shot, geezer. You took half a plate off me.
Ya atla suya abi ya. Suda armor basılıyor mu?
Bu şeyi M4 var ya.
You're gonna get fucked up, man.
Önünde adam var ama.
Ah, don't be like that. Come on now.
Come on, mate. Come on, mate.
M4'ü şeye çevirmiş hali bu.
Put run it, put run it, put run it.
Var altın masken var, devam et.
Eski komandolardan kim kaldı amına koyayım?
I'm just a poor boy on my own.
Daha sağındalar.
Vur şunu da vur gazla amına koyayım.
One shot, one shot, one shot, one shot, one shot,
Ölsün gazla.
Gazda kaldılar, gittiler.
one shot.
Yardır.
Fucking, fucking.
Mermi çok kötü olacak.
Yeah, I know.
Vur şunu.
Vur shotgun'ı da ya.
Adam!
Yeah! Abi bir yere yat.
<laughs> 9 kill. 9 kill amına koyayım.
Yat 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 yat.
Bir kişi seni izliyor. Hadi bakalım.
Hileci seni.
6 takım 9 kişi kaldı amına koyayım.
Lan o silah ne güzelmiş.
Aa, bu silah harika ya. Nerede öldürdüm onları ben?
Yani
Aa, lootlayayım mı ya gidip?
Masken yok usta öl.
Anne. Geliyorum almaya.
iyi vuruyor abi. Kaç.
Ananın ananı ölüyorum.
Yes.
Abi gazı çok çektin nefese bak ciğere. <laughs> Ben çay alıp geliyorum.
Kalp atışı hızlandı. Çekirdek de getirin izleyelim.
Ya şu şeyi, shotgun'ı değiştirseydim ya.
İyi shotgun'ı iyi vurdu. Dal. Alan geliyor.
Adam kaldırmışlar abi.
Bende para var mı? Yok.
Bence sağlı git ya. Aynen.
Sağlı çimenlere doğru git usta. Hemen öndeki çimenlere yatarsın.
4 takım 8 kişi.
Aa!
Hı, sen seversin çimenleri ha. Takıl burada abi ya.
Lan ne güzel oyun oldu ya. Sudan mudan her yerden vurduk anasını satayım.
Bak sende münişin var. At istersen mermileri doldur.
Marking new safe zone.
Mehmet Usta duyuyor musun?
Duydum.
Hı. Şırıngan da varmış.
O şey elektrik.
Elektrik mi?
Aha, atıyorsun.
Ha, tabii belli olmuyor.
Yani termit gibi atıyorsun, elektrik yapıyor. Adamı çarpıyor.
Sağdan mı gitsin soldan mı?
Bence sollu kayabilir.
Sollu mu?
Solda ama aynen.
Direkt mi?
Yani o da olur ama solda olabilirdi ya.
Geldim.
Evet, etrafına iyice bak. Aynen. İyi buralar.
Yat abi buralarda bir yerlerde biraz bekle.
Aa, önünde herhalde adam. Sol.
Bırak çatışsınlar. Fight'a girme onlarla.
Sağ alta da. Sağ alta doğrular. Galiba.
Bana da öyle geldi.
Sağ alt. Biraz daha ileride o sarı bina var ya 3 katlı.
Şuradalar.
Ha.
Şuradalar ha.
3 katlı binanın ön tarafı abi tam.
İki takım 5 kişi kaldı. 3'e 2'ler demek ki. Ya da 4'e 1 olsa. 4-1-1 de olabilir. 3-2-1.
Sessiz abi. Sessiz. Ses duysun. Şu an çok şey.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Bence sağdan git usta.
Az. Duvar arkasından.
İki takım 8 kişi. 4'e 3.
Silah daya, silah daya.
Bring home the win.
Alan gaz geldi.
Lan bırak.
Hadi.
Lan lan.
Lan bırakmıyor.
Lan bırak. Ama. <laughs> Ha dur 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 gitme. PlayStation atmışlar dur. Neyse gitti. Armor'unu yok.
Aa, sağda.
Aha.
Aa. Hop hop.
Abi sağda adam var. Ayakta adam var.
Less than 5 were still standing. Next,
Güzel oldu.
Göremedim, sol şey yapamadım. Ya o bırak benim sinirimi bozdu ya o. Ne yaptı abi öyle o?
<laughs> Yapış.
Vallahi billahi ya.